Adana Çocuk ve Kadın Hakları Derneği iki bin on üç yılında Adana'da kurulmuştur. Derneğimiz kadın ve çocukların yaşam kalitesini arttırmak için hak temelli çalışmalar yürütmektedir. Çocuk istismarı ve aile içi şiddet başlıca mücadele alanıdır. Çocuk ve kadın hakları, aile içi iletişim, toplumsal cinsiyet eşitliği ve rolleri, stres yönetimi, öfke kontrolü gibi konularda bilinçlendirme, farkındalık yaratma ve toplumsal kabulü sağlamak amacıyla proje odaklı çalışmalar yapar. Ebeveynlere çocukları korumak amacıyla ihmal ve istismar hakkında bilinçlendirme eğitimleri düzenler. İl genelinde sosyal sorumluluk alanında farkındalık yaratır. Kamu kurumları, yerel yönetimler, üniversiteler, kent konseyleri, baro ve diğer S T K'lar ile işbirliği içindedir. iki bin on sekiz yılında kurduğu Aile, Çocuk ve Kadın Danışma Merkezi'ne yapılan bireysel başvurularda sosyal, hukuki ve psikolojik destek sağlamaktadır.
Çocuk susar, sen susma. Çocuk susar, sen susma.
Çocuk susar, sen susma.
Çocuk susar, sen susma.
Çocuk susar, sen susma.
Çocuk susar, sen susma.
Kadına şiddete hayır.
Kadına şiddete hayır.
Kadına şiddete hayır.